Kutsal kılıcı bulduk. Kan kristalini de bulduk. Şimdi sıra gölge taşına geldi. O taş eski bir ormanda saklanıyor. Oraya gitmeliyiz. Çok yorulduk.
Bence hep birlikte uyumayalım. Nöbetleşe uyuyalım. İlk nöbeti ben tutarım.
Sen dinlen, ilk nöbeti ben tutarım.
Emin misin?
Evet, biz Özge ile nöbet tutarız.
Tamam o zaman.
Özge, sen anne ve babanın kim olduğunu biliyor musun?
Hayır, yani bunu hiçbir zaman öğrenemedim. Hiçbir zaman tanıyamadım onları. Ama onları tanıyor olmayı çok isterdim biliyor musun? Çok küçükken evimizde çok büyük bir yangın çıktı ve ailemi o yangında kaybettim. Ahmet'in ailesi de bana sahip çıkarak yanımda oldular.
Özge iyi misin? Çok yorgun gözüküyorsun. İstersen biraz ben nöbet tutabilirim.
İyiyim iyiyim. İyi hissediyorum. Hemen yola koyulabiliriz.
Ben de iyiyim. Hadi yola koyulalım.
Gidelim o zaman.